Ve bu hadis hakkında da bir şey dememiş. Yani uydurmadır vesairedir dememiş. Dememişse, böyle büyük zat bunun hakkında uydurma dememişse bu hadis en azından zayıf hadis olarak kabul edilir. Dediğimiz gibi zayıf hadislerle de amel etmek bütün alimlerimize göre nedir? Caizdir. Hadis İbn Abbas Efendimiz'den rivayet ediliyor merfu olarak. Men kâle fî şehri Recebe ve Şaban. Kim Recep ve Şaban aylarında şöyle derse: Estağfirullahil azîmellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Bizim namazlardan sonra okuduğumuz istiğfar. Bu istiğfar hepiniz ezbere biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız zaten ayıp olur yani. Hepimizin bildiği namazdan sonraki istiğfar, kim Recep ayında veya Şaban ayında, şu an Recep ayındayız, son günlerindeyiz. Bu istiğfarı okursa ama kaç kere? Seb'a merrat, 7 kere. Bu istiğfarı 7 kere okursa evhallahu teala ilel melekeynil muvekkeleyni bihi. Allah'ımız iki tane vazifeli meleğe vahyeder. Onlara şöyle bildirir. Buyurur ki Rabbimiz en harrika sahifete zunubihi. Bu kulumun günah defterlerini yırtın atın. Yani bunu söyledik mi 7 kere günahlarımız tertemiz Allah'ın izniyle. Namazlardan sonra okuduğumuz istiğfarı 7 kere okuyacağız Allah'ın izniyle.